Spike B'de düştü.
Spike düştü oğlum.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
Bu terlik, bu da tam senlik.
Selam chat, ben Mansur Yavaş.
Kanka pantolon, kanka pantolon giydim, şu cepten şey çıktı ya. Bu cebe elimi bir attım moruk, bu bir de bu çıkmasın mı? Ananı satayım.
Turkey! We got we got cock! We got cock! Cook! We got cock!
Boşuna tik tik piyasanın babası biziz çünkü anasını
Climate'la her türlü hava koşuluna karşı hazır olun. Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Her yıl iki yüz yetmiş kilonun üzerindeki yüzlerce hastaya zayıflama ameliyatı yapılır.
Bazen kendimi bir canavar ya da hayvan gibi hissediyorum.
I was just drifting in a random public lobby. And then someone flashed their lights. We all knew what that meant.
Merkezine geliyor. Anlaştık mı Fatih? Önce hep beraber iftarımızı açıyoruz.
Üstünde Türk bayrağı ama başkan bu ya. Helal olsun. Başkanım seni çok seviyorum. Çık dışarı. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur. Başkanım. Başkanım Başkanım.
Şu manyakları nerede bulduk? My wife's name out your fucking mouth.
Get at it.
Yeah, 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 bitch, I'm in. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in.
How you so steady with it? They say he have your pockets swollen. You gotta show me this shit. Better tell you how I'm doing this shit.
Caner, sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum.
Aramama gerek yok. Çünkü zaten arabada.
Racism, let's do that shit, huh? Come on, if you're racist and you know it, clap your hands. What the fuck, bro?
Ankara'mız başkenti, tatlıdır ama serttir. Ankara'mız başkenti.
Para kazanmak istiyorsan çalış. İşte sana verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri bu. Girişimci mi olmak istiyorsun? O zaman girişimcilik yap. Hey. Tavsiyelerin devamı için YouTube sayfamı takip etmeyi unutmayın.
Aşkım ilkim sensin biliyorum.
Bak. Gel gel çay.
Allah'ım.
Bana lazım iki bire gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Yeah, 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 yeah. Soon as I walk through the door, uh, designer is at the toe.
Nasıl abi, denemek ister misin?
Ben kendim gülemiyorum oğlum, sen nasıl gülüyorsun?
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman spider.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway like a lazy.
Ay Allah belanı vermesin ya. Ulan iyilik olsun diye adama yol verdim, adam gitti kaza yaptı ya. Yaptığım iyiliği
Bizim Reyna fena.
Abi çok iyi ya. Şu çocuk uslanmadı.
Dibine. Acemi.
Helal abi.
Baba bu elmadan önce insanlar uçuyor muydu amına koyayım?
Hayır, Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu.
İşte biz de onu söylüyoruz sana.
Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Can't touch this.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapan detay.
Enstrüman çalması.
Böyle sövmedim. Ben büyüklerime ciddi bir şekilde sövmedim şu zamana kadar. Ama sen bir büyük olarak sen bir orospu çocuğusun abi bak gerçekten. Bak, yemin ederim. Ben, ben şu zamana kadar
Şu an bu videoyu gerçekten ciddi ciddi şekilde izlediğini biliyorum ama şunun farkına varmalısın. Artık bunların hepsini reddet olsun. Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık abasa biri olma. Ve kalk, uyan, kalk ve bas.